Şimdi bir çiçeğimiz var. Fotoğrafı geldi bana. Çiçeği daha önce dört kere beş kere taşıdım ama sizinle de paylaşmak istedim. Şu an çiçeğimizi almak üzere Ada Çiçekçiliğe geldik. Burada bizi hazır bir şekilde bekliyor. Çiçeğimiz böyle bir buket. Kaç para var? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz dolar. beş pakette Winston Slender Blue sigara var. Sigara kullanmıyoruz. Sigaraya karşı sağlığa zararlı. Paralara okeyiz. Şimdi çiçeğimizi aldık gidiyoruz. Bu çiçeği gönderen vatandaş kimdir bilmiyoruz. Daha önce dört kere beş kere artık sayısını da ben de unuttum. Nasıl bir kalp kırdıysa <laughs> bunu bu şekilde telafi etmeye, kendini affettirmeye çalışıyor diyebiliriz. Evet, bu güzellikleri teslim etmeye geldik şu an. Merhaba. <laughs>
Merhaba. Aa, gerçekten dolar gelmiş. Yani şimdi on dolar biraz az bir miktar. on dolar olsaymış. Galiba altı mı? Kaç oldu bilmiyorum.
beş altı herhalde o civarda.
Evet. Sonrakine elli dolardan başlamak gerekiyor artık. Ne diyorsun? <laughs> Çikolata yok bu sefer bak. Sigaram da kalmamıştı. İyi oldu ya, teşekkür ederim. <laughs>
Ben kaçıyorum. Hadi iyi günler sen.
Çalışmaya devam. Kolay gelsin.
Bakalım bir daha ne zaman geleceğiz.
Hadi bakalım. <laughs>
Biz de şimdi gidelim. Diğer çiçeklerimizi verelim. Herkesi mutlu etmeye gayret gösterelim.